Herkese merhaba. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Geçen haftanın son işlem gününde oldukça yatay, hacimsiz bir piyasamız vardı. Bugün açılış itibariyle yatay bir açılış gerçekleştirdik. Yurt dışı piyasalardaki negatif seyre rağmen yatay bir açılış sonrası hafif bir geri çekilsek bile tekrardan toparlama gördük ve 119.600 seviyelere doğru bir atak sergiledik. Haftanın geneline baktığımız zaman çok önemli bir veri trafiği yok. Daha doğrusu bugün için yok ama haftanın özellikle Perşembe, Cuma günlerinde oldukça fazla verilerimiz var. Bizim için önemli olan burada 23 Temmuz Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı önemli olacak. Hatırlarsanız bir önceki toplantıda beklentilerin aksine sabit tutmuştu 8.25'te. Haftaki faiz kararında da bu toplantıda da sabit bırakması bekleniyor. <clears throat> Cuma günü de oldukça yoğun, özellikle Euro bölgesinde, yani Avrupa tarafında ve Amerika'da oldukça yoğun, özellikle hizmet ve imalat PMI rakamları gelecek. Ama bugüne baktığımız zaman çok fazla bir şey görmüyoruz işin gerçeği. Veri akışı görmüyoruz. Evet. Çok pardon, bu arada ekranda evet. Mouse hata oldu. Evet, piyasaya döndüğümüz zaman 119.600'lü seviyelerdeyiz. Geçen haftaya isterseniz günlükte bir bakalım. <clears throat> Yine eğer baktığımız zaman bir yükseliş trendimiz ve 22 günlük hareketli ortalama üstünde tutunmayı başarıyorduk. Bugün için bu yükseliş trendi 117.560'lardan geçiyor. Ama bizim için burada önemli olan 120.000, 120.200 bantı. Eğer burayı geçecek bir güç bulamaz ise bu hafta içerisinde bu yükseliş trendinin kırma potansiyeli aşağı yönlü görebiliriz. Çünkü bugün için 117.500'den geçen trend yarın 118.000, 118.500 ve neredeyse hafta sonuna doğru 120.000'lere yaklaşmış olacak. O yüzden bu hafta bu trend 120.000'in bir kırılacak, yoksa bu yükseliş trendinin altında mı işlemler yapmaya başlayacağız? Bunu göreceğiz. 120'lerin üstünde, 120 binlerin üstünde tutunması halinde, kapanışlar görmemiz halinde ve hacim bunu desteklemesi halinde aralarda her ne kadar dirençler olsa bile 124.500, 125.000 bantına kadar, yani yeni bir zirve denemesi de görebiliriz hafta içerisinde veyahut da önümüzdeki kısa vadeli dönemde.
Gördüğünüz gibi geçen hafta tepkilerle başlamıştık haftaya ama özellikle Perşembe ve Cuma günü oldukça dar bir bantta hareketimizi gerçekleştirmiştik. Bugün için bakarsak saatlik grafiğimize keza aynı şeylerden bahsetmiş olacağız. Evet, bu 119.400'leri geçen hafta test etmiştik. Şurada ufak bir düşüş trendi var. Bugün onun üstündeyiz. Ama önemli direnç seviyelerinde yaklaştık. İşte buradaki 118, 119.800 ama esas önemli 120.200 bantı. Hani buralara yaklaştıkça kar satışları ilk etapta görebiliriz. Endeks bazında eğer pozisyon alınacaksa bence 120 binlerin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Endeks bazında diyorum çünkü bazı hisselerde, hatta birçok hissede pozitif bir görünüm var. Endeksten pozitif ayrışan bir görünüm. İkinci yarısında da özellikle bu 119.300'leri kırılması halinde yine 118.500'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Şu aşamada dediğim gibi tekrardan bir 120 binleri test etmesi beklenebilir endeksin. 118.500'lerin altında ise biraz daha satış baskısı devam edebilir. 117.500'lere kadar ki bizim ana destek noktamız. Dediğim gibi endeks eğer bir alımlar takip edilecekse bence 120 binlerin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Vadeli işlemler tarafına geldiğimiz zaman neredeyse bir aydan beri konuştuğumuzun farklı bir şeyimiz yok. 135.000 bugün tekrardan 135.875'i denedi. 134.200'lerde de ilk böyle destek noktamızda, hatta 134.000 pardon 200'de 300 bantı, 350 bantı. Bugün de bu bant içinde günlük grafiktir bu. Bir yükseliş trendi var. Burada da yeni bir pozisyon için, yani long pozisyonların devamı için bu 136.000, 136.500 üstünde tutunması veya bu bölgeyi kırması gerekiyor. Ne zaman başladı? Temmuz'un başından beri bu 136 binlere gelip oradan kar satışları görüyoruz maalesef. Bugün de keza aynı şeyi gördük. Saat grafiğimize baktığımız zaman düşüş trendini, saat grafikte düşüş trendini yukarı kırdı bugün açılış sonrasında ama bu bölgede tekrardan bir miktar kar satışları gördük. Günün ikinci yarısında burada 134.800 kırılması halinde yine bizde 134.200 ve 350 bantına doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama bu özellikle 134.200'lerin kırılması halinde satış baskısı kazanabilir. Şu andaki görüntü yatay bir piyasanın devamını işaret edecek gibi gözüküyor. Yurt dışı taraflarında da sabah %1'e yakın hem Avrupa hem de Amerika tarafında vadelilerinde satışlar görüyorduk. Ama piyasamız dediğim gibi genele yayılan alımlar görüyoruz. Bankacılık sektörü de bugün bir miktar katkı sağladı. En fazla piyasada hacim gerçekleştiren hisselere baktığımız zaman Emlak, Güneş Sigorta, Aselsan, Garanti, Torunlar, Global Yatırım Holding geliyor. Getiri olarak da İMEK, BIST en fazla yükselenler Gözde, Güneş Sigorta Cuma günü de tavandaydı. Global yine Torunlar, Karton, Cemtaş pozitif katkısal, daha doğrusu yükseliş gösterirken Çelebi, Karsan, Doğaç, Vestel tarafında da geri çekilmeler görülüyor. Piyasayı etkileyen hisselere baktığımız zaman da hemen bakalım. Gördüğünüz gibi öyle çok net bir yukarı çeken veyahut da baskı kuran hisse bulunmuyor. Genele yayılan bir alımlar görüyoruz. BİMAŞ 115 puan, şu andaki 860 puanın. Sonra Enka, Aselsan, Şişe, Gübre pozitif katkı sağlarken sınırlı da olsa satış demeyelim de baskı yapan diyelim Anadolu Efes, TAV, Ford Otosan ve Vestel karşımıza çıkmakta. Evet, dediğim gibi kısaca Merkel'den bu arada bir açıklamalar var. Biliyorsunuz bu hafta sonu Avrupa tarafında bu 750 milyar euroluk bir teşvikle ilgili liderler, Avrupa Birliği liderleri toplanmıştı. Bir karar veremediler. Piyasaların beklediği, yani cevap beklediği bir şeydi ama hala bir karar, yani anlaşma sağlanamadı. Şimdi oradan gelen acaba bir haber mi var diye. Evet, Merkel'in zor müzakerelere rağmen anlaşmaya varabileceğimizi umuyorum diye bir açıklaması var. Ben şimdi kısaca sorularınıza bir bakayım. Özellikle piyasalar hakkında sorunuz varsa ona bir bakalım. Ama çoğunlukla gördüğüm kadarıyla hisse. Şimdi burada iki duyuru yapayım ilk önce, sonra bir tanesine, en azından bir iki tanesine bakmaya çalışayım. O da şu. Birincisi, bu akşam saat 20 ile 22 arasında teknik analiz yayınımız var. Benim yapacağım yayın. Burada tamamıyla sizlerden gelecek hisse senedi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Birincisi bu. İkincisi, biraz önce Üzeyir Bey'in Haftaya Bakış adlı bir yayını oldu ki Gedik Yatırım YouTube kanalına konuldu. Orada hem haftanın bir programını çizdi hem de bu hafta önerdiğimiz hisse senetlerini teknik olarak açıkladığı hedef fiyatlarıyla. Bir de birkaç tane dedim, bayağı bir bak gördüğüm kadarıyla bayağı bir hissenin, katılımcılardan gelen hissenin cevaplamış bulunuyor ki sizlerden gelen soruların birçoğu da orada var. İkincisi, üçüncüsü, yine Üzeyir Bey'in bu hafta sonunda yaptığı bir yayın vardı. Borsa İstanbul Pazar Payına Genel Bakış adı altında. Bence bunu bir saat Bir miktar geçmiş bir yayında ama bence bunu mutlaka izlemeniz lazım. En azından 30. dakikadan sonrasını mutlaka mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Oldukça verimli bir yayın. Çok da özellikle borsada yatırıma yeni başlayan katılımcılar için oldukça önemli bir yayın. Bence izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi genel anlamda sorulara baktığım zaman <clears throat> Kent nedir? Yapar mısınız Nazmi Bey? Bunu her yayında yapıyoruz. Kent'te bir yorumum yok. Piyasa değeri neredeyse ikinci, üçüncü Koç'a kadar yaklaştı. Bankaları geçti. Her yayında bahsediyoruz. <clears throat> Kent'le ilgili bir yorum yapmıyorum. Yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi neden gittiğini de bilmiyorum işin gerçeği. Ama piyasanın en değerli şirketleri arasına girdi. Dediğim gibi bir Akbank'tan, Garanti'den daha değerli olduğunu Kent özelinde söylemiyorum bunu. Kent iyi bir firma ama bir Akbank Garanti'nin üstünde veya Koç Holding kadar değil. Sadece onu söylemiş olayım. Evet. Bir Tüpraş'a Üzeyir Bey'in yayında bulabilirsiniz. Emlak'a da bakmıştı Üzeyir, bulabilirsiniz burada. Bankacılık sektörüne Garanti ve Akbank soran var. Bunları da bankacılık sektöründe Üzeyir Bey kısaca değinmişti. Bunları akşam özellikle sizler eğer katılırsanız cevap vermeye çalışırım. Evet, bir soru yine. Bilançolar şirketleri ne zaman gelecek? Sizce bilançolar nasıl gelir? Birincisi bilançolar gelmeye başlayacak. Yanılmıyorsam Arçelik'te 23'ünde başlayacaktı. Tam şey değil ama bilançolar gelmeye başlayacak. Son tarihleri belli. Konsolide olmayan bilançolar için son tarih 10 Ağustos. Konsolide bilançolar için son tarih 19 Ağustos. O yüzden de bile gelebilir. Gördüğüm bir iki şirketin de gelmişti ama ana şirketler dediğim gibi 23'ünde yanılmıyorsam Arçelik'le başlayacak. Yani şurada 3 sonra başlamış olacak bilanço. Sizce bilançolar nasıl gelir? Yani bilançoların olumlu gelecekleri de var, olumsuz gelecekleri de var ama kabaca şunu söyleyelim. Araştırma grubumuzun da hatta bugün bile bir yorumuydu. Hani bilançolar çok iyi bir bilanço gelmeyecek doğru olarak. Çünkü ikinci çeyrekte neredeyse tüm ekonomiler durdu. Haziran başı faaliyete geçti. O yüzden bilançolar böyle çok çok iyi gelmeyecek. Kar realizasyonlara dikkat edin. Tabii ki olumlu gelecek firmalar da var. Parakende gıda sektöründeydi vesaire. Otomotiv sektöründe kısmen fiyatlamalar tarihi zirvelerde bugün. Onlarda da kısmen iyi geldi ama yani dediğim gibi işte onlar da 2 aylık bir süreçte kapalı kalmıştı. Şirket bazında bakmak lazım ama çok da olumlu bilançolar gelmeyecek gibi gözüküyor.
Evet, bir Buğra Bey yanılmıyorsam kesinlikle verimli bir yayındı. Üzeyir Bey'e teşekkür ederim. Herhalde bu hafta sonunda yaptığı pazar yapısına bakış adlı yayın için herhalde söyledi katılımcımız. Bence dediğim gibi mutlaka tamamını izleyin ama özellikle 30. dakikadan sonra, yani daha çok İMKB 100 dışındaki volatilitesi yüksek olan hisselerle ilgili yorumları vardı. Onları bence özellikle borsaya yeni başlayanlar için kesinlikle dinlenilmesi gerekir diye tavsiye ederim. Evet, Volkan Bey'in bir sorusu. GYO'lar, bilançoları ne dersiniz? Özellikle son dönemde bu faiz indirimleriyle başlayan bir süreç vardı. Burada pozitif edecek şirketler var. Özellikle stoğu, elinde stok, konut stoğu bulunan hisse şirketlerin satış rakamları olumlu olarak gözüküyor. Açıklamalar da var zaten. Şirket bazında değil, yani emlak sektöründeki açıklamalarla birlikte. Olumlu olması bekleniyor. Özellikle emlak, torunlar ve özak gayrimenkul. Ama bir miktarda fiyatlandı, yani onu da göz ardı etmemek lazım. Hatta oldukça fiyatlanmıştı diyebiliriz. Bilançolara bundan sonraki süreçte bilançolara da bir bakmak lazım. Çünkü stokların belki bir kısmı bitmiştir veyahut da bundan sonraki talep, çünkü çok hızlı talep gördük. Dediğim gibi temkinli olmakla beraber bilançolar geçmiş dönemlere göre bir nebze pozitif gelmesi bekleniyor. Evet, şöyle sorularınıza, dediğim gibi piyasa sorularına bakıyorum ilk etapta. Aynı sorular çok geldiği için Netaş'ı görüyorum son günlerde şey ama hareketliydi ama bir katılımcımı yazdı, onu göremiyorum. Ya kabaca şöyle söyleyeyim, Netaş için de çok dediğim gibi birkaç tane geldiği için şöyle söyleyeyim olarak benim gördüğüm bir yükseliş trendi vardı. Bu trend kanalları bugün için özellikle bu 16.60'ları kırdıktan sonra yükseliş gördü. Benim gördüğümde bu yükseliş trendinin zirvesini test ettiği gibi gözüküyor. Hani bundan sonra özellikle şurada 17.30-17.50 bantı önemli destek. Eğer burayı aşağı kırarsa tekrardan geri çekilme söz konusu olabilir. Son günlerde yükselişle hacim yüksek. 18.50'leri kırdıktan sonra aşağıda bir stop seviyesi belirleyip taşınabilir. 18-15'ler gibi, yani bir önceki zirveler gibi. Diğer sorulara bakıyorum.
Ülker'e yanılmıyorsam Berna Hanım'ın bir sorusu var. Hocam Trakya Cam diyor. Şimdi Trakya Cam geçen haftalarda cam sektöründe hareketlenmeler vardı. Ve Trakya Cam'da bu hareketlenmelerde ön plana çıkmıştı. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Trakya Cam'ın birleşme, yani biliyorsunuz şişe çatısı altında birleşme, işte Anadolu Cam, Soda, Trakya Cam, Paşabahçe, Deniz Cam vesaire. Burada SPK'dan onay geldikten sonra ay sonunda, yani Ağustos sonuna doğru da şirketlerin genel kurulu birleşme kararı çıkartmayı planlanıyor. Prosedür veyahut da takvim bu şekilde işleyecek. Buradaki önemli olan şu, <clears throat> bu geri alım biliyorsunuz hakkını kullanma fiyatları var. Oldukça aşağıda kaldı zaten. Burada eğer elinde cam varsa birleşmede biraz oranı düşüktü. Yani yanılmıyorsam geçen de yayında bahsetmiştik. 67 küsürdeydi ama tam evet 0.67 615, yani <clears throat> elinde bir lot Trakya camı olan 0.67 615 tane şişe almış olacak. Şişenin fiyatına göre şu aşamada bir miktar yüksek, şu kadar cari fiyatlara göre yaparsak dediğim gibi spekülatif hareketleri oluyor ama şu aşamada eğer temeline baktığımız zaman ve SPK onay verirse bu oranlara Trakya Cam biraz pahalı duruyor. Biraz değil, pahalı duruyor. Yani teknik, matematiksel olarak pahalı duruyor. Etmek lazım. Dediğim gibi şu anda da net bir birleşme şeyimiz henüz yok tabii ki. Bu arada mouse'da bir problem var ama. Evet. Başka sorularınıza bakmaya çalışayım. Bugün Parsan'a öğle arasında değil, akşam üzeri, akşamki yayında bakarım. Aklımda. Akşam en azından saat 8'de katılıp sorarsanız bakarım. Evet, bugün isterseniz bir emlağa bakalım. En fazla işlem yapan hisselerde bir de kabaca diğer hisselere bakalım. Bahsedelim daha doğrusu. Emlakta da 2.33-35 direncimiz vardı hatırlarsınız. Geçen hafta bunların üstünde bir sarkma olduydu ama kapanış itibariyle baktığınız zaman 2.35 bantında hala hareketine devam ediyor. 2 günden beri, 2-3 günden beri sarkma olsa bile Şurada 2.28'lerin altında kapanış gerçekleştirmiyor. Geçen haftadan beri bir kere bir sarkma yaşadı sadece Cuma günü. 2.28'lerin altında eğer kapanış olur ise bir miktar geri çekilme söz konusu olabilir. Burada 2.16 ve ana destek olarak da 2'ler gözüküyor ama yükseliş trendlerin kırılması açısından önemli bir destek seviyesi olarak burada 2.15-20 bantına bakmak lazım. Burası kırılırsa biraz daha sertleşebilir. <clears throat> Burada 2.35'lerin üstünde bir kapanışta görülürse 2.45 ve üstte de 2.55'lere kadar bir ivme görülebilir. Oldukça son dönemde hızlı yükseliş sergiledi beklentiler paralelinde. O yüzden de burada belki yeni alımlar için ya çok güçlü alımlar görmek lazım, hacimli alımlar veyahut da bilançoyu beklemek lazım olabilir diye düşünüyorum. Emlaktan da soru vardı. Aselsan sorusunda Aselsan şuradan bakalım. 33.22 seviyesi önemli bir çalışmaya başladı. Pardon. Günlük grafikte. Çok pardon. Şurada bir grafiğimiz vardı ama bizim onu güncelledik mi bilmiyorum. Evet. Evet, buradaki 33.22 bantına geçen biliyorsunuz temettü vermiştim. Cuma günü, Perşembe günü hacimli bir alımlar gördüydük. Cuma günü bir kar realizasyonu geldi ama 22 günlüğün üstünde tutunması olumlu. Burada 32 onlar artık önemli bir destek, 32 onları kırılması halinde bir miktar gerileme söz konusu olabilir. Sarkma demiyorum, yani altında kapanışlar, çünkü 22 günlük olumlu bir tutunuş sergilemişti. 33-34 seviyesiymiş. Evet, tam bugün oradan dönmüş. 33-34 seviyesi de kabaca 33-20 ile 30 bantı eğer yukarı yönlü kırılmaya başlar ise burada 34-20'lere kadar veya bir önceki zirvenin olan 34-34-20'ye kadar bir yükseliş ivmesi görülebilir. Kabaca bence burada 32-32-20 bantı kapanışlar yapıldığı sürece hissede bu 33-20-30 bantının kırılma potansiyeli artabilir. Biraz daha teknik olarak olumlu gözüküyor. Özellikle bir hacimli bir alım gelirse çok daha pozitif olacak diye düşünüyorum. Tekfen bilanço beklentisini bir katılımcı soruyor Necati Bey. Onu hiç bilmiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Eğer Gedik yatırım müşterisi iseniz lütfen müşteri temsilcinize irtibat kurun. Ondan bir teknik beklenti isteyin. Onlar araştırma grubundan alırlar ve size iletirler. Dediğim gibi şu anda bir şey söylesem yanlış bir şey söyleyebilirim daha doğrusu. İpek Enerji çok geliyor. Birkaç tane İpek Enerji gelmiş.
İpek Enerji özellikle Cuma günü sektör, daha doğrusu Kozal grubuna gelen alımlarla ki bugün de devam etti. %9'a yakın bir yükseliş vardı. Benim burada ilk gördüğüm 15-13 seviyesiydi. Bu evet, bir düşüş trendini Cuma günü kırdı. Hisse zaten burada özellikle bu 13.90'lı seviyelerde destek oluşturmaya çalışıyordu ve kısa vadeli düşüş, kısa vadeli dediğim neredeyse bir hafta 10 günlük bir iş günü olarak kısa vadeli hacimli bir atak sergiledi. Burada 15-13 seviyesi önemli bir destek olmasını beklerim işin gerçeği, çünkü geçen Cuma da yükselişte ilk önce 15, 13, 14'leri test etti, bir geriledi, ondan sonra yukarı gitti. Mühim olan TL bazında tarihi bir zirve gördü hisse. Mühim olan artık kapanış itibariyle şu 15.50'lerin üstünde kapanabilirse çok daha olumlu olur. Eğer 15-13'lerin altında bir sarkma yaşanırsa 14.65'lere kadar bir ilk etapta geri çekilme görebiliriz ki onun altında biraz daha zayıflık gözükebilir. Ama benim teknik olarak Cuma günkü böyle hacimli alım sonrasında burada önemli ilk destek 15-13 veya 10-15 bantı diyelim, nokta olarak söylemeyelim ama ondan sonra da 14-60-65 bantı buraya kadar bir geri çekilme oldu. Buraların üstünde tutunduğu sürece ve özellikle düşüşler hacimsiz ise burada yükselişlerde tekrardan 15.55'lerin üstünde kalıcı olmaya doğru gider. Burada da güzel bir ne derler, çanak formasyonu var ama burada mühim olan 55-60 bantının üstünde kalıcılık sağlaması, kapanışlar görmek çok daha olumlu olur. Şu kadar dün %9 yükselmişti yanılmıyorsam, %8-9. Tabii ufak bir kar realizasyonu da görmek normal karşılamak lazım. Evet, 23 dakika olmuş. Bir Ertan Bey'in de sorusu var. Biraz önce yarım kaldı. Evet, Ertan Bey hatırlattığı oldu. Trakya Cam'ı yorumladık ama Soda'nın da birleşme fiyatını şurada yanılmıyorsam bir daha bakayım notlarıma. Yani katılımcı da yazmış. Evet, 1.15.997, yani bu kadar şişe alınacak bire bölünmüş haliyle. O yüzden de ucuz, şu andaki şişe fiyatına göre ucuz. Yani burada bir pair, yani ikili işlem esasında elinde eğer matematiksel olarak şey yaparsak elinde Trakya bulunan satıp sodayı alması çok daha mantıklı gözüküyor. Ama şunu da söyleyeyim, yani Trakya Cam'da da sert hareketler oluyor. Onu da belirteyim, yani o tamamıyla piyasa hareketi diyelim, yoksa teknik ve matematiksel olarak Trakya bir miktar şişenin şu anki fiyatına göre pahalı, soda da ucuz. Onu belirtecektim, unuttum arada ama Ertan Bey sağ olsun onu da söyledi.
Evet, 25 dakikamız olmuş. Dediğim gibi birçok sorunuza Üzeyir Bey biraz önceki yayında cevap vermişti. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Tekrar hatırlatayım. Hafta sonundaki bu Borsa İstanbul pazar yapısına genel bakış, mümkünse tamamını ama en azından 30. dakikadan sonrasını mutlaka izleyin. Bu akşam da saat 20-22 arasında da bizim yayınımız olacak. Orada bütün sorularınızı cevaplamaya, hızlı hızlı cevaplamaya çalışırım. Yayına katıldığınız için teşekkürler. Herkese iyi günler.